Bu sesli kitapta stoacılığın neden sadece erkeklere özgü bir alan olmadığını keşfediyoruz, aynı zamanda kadınlar için bir güç, bilgelik ve duygusal dayanıklılık kaynağıdır. Hayatın fırtınalı denizlerinde size rehberlik eden bir iç pusulanız olduğunu hayal edin. Size sadece kuzeyin nerede olduğunu değil, aynı zamanda günlük yaşamın zorluklarıyla, güç ve soğukkanlılıkla yüzleşmek için yelkenlerinizi nasıl ayarlayacağınızı da gösteren bir pusula, yüzyıllardır her cinsiyetten ve geçmişten insana ilham veren bir felsefe olan stoacılığın sunduğu şey tam olarak budur. Stoacılığın güç ve kararlılık gibi erkeksi değerlere vurgu yapan bir felsefe olduğu yaygın bir yanılgıdır. Ama gerçekte stoacılık çok daha fazlasıdır. İç huzur ve anlamlı bir yaşam arayışı için özdenetimle ilgilidir. Bu fikirler evrenseldir ve cinsiyet tanımaz. Özellikle de kadınların sıklıkla çeşitli ve benzersiz zorluklarla karşılaştığı bir dünyada, stoacılık, kişinin kendi hayatını özgüven ve öz kararlılıkla şekillendirmesi için değerli araçlar sunar. Bu sesli kitapta stoacılık dünyasının derinliklerine iniyor ve öğretilerinin özellikle kadınlar için nasıl uygun ve uygulanabilir olduğunu tespit ediyoruz. Stoacı ilkelerin duygusal dayanıklılık oluşturmaya nasıl yardımcı olabileceğini keşfediyoruz. Bağımsızlığı teşvik etmek, sağlıklı ve tatmin edici bir şekilde ilişkiler oluşturmayı geliştiriyoruz. Stoacılığın kadınları profesyonel yaşamlarında nasıl güçlendirebileceğini ve öz bakımlarında onları nasıl destekleyebileceğini inceliyoruz. Güç, bilgelik ve huzur anlayışınızı genişletecek ve zenginleştirecek bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Stoacı ilkeleri daha derin bir memnuniyet ve daha tatmin edici bir yaşam elde etmek için günlük hayatınızda nasıl uygulayacağınız konusunda ilham alın. Bu konu kalbinize yakınsa ve aşağıdakileri yapmaya hazırsanız, Stoacı felsefeye yolculuğunuza başlamak için şimdi bu kanala abone olmayı unutmayın. Bölüm 1. Stoacılığın temelleri ve kadınlar için önemi. Stoacılık, Antik Yunan ve Roma'da ortaya çıkmış bir felsefedir. Bugün hala geçerli olan zamansız bir bilgelik sunuyor. Özellikle de hızlı tempolu ve çoğu zaman talepkar bir dünyada yaşayan kadınlar için. Bu bölüm stoacılığın temel ilkelerini ve bunların kadınları günlük yaşamlarında nasıl güçlendirebileceğini incelemektedir. Stoacılığın temel kavramı ile başlayalım. Kontrolümüzde olan şeyler ile kontrolümüz dışında olan şeyler arasındaki ayrım. Stoacılar mutluluğumuzun ve iç huzurumuzun olayların kendisine değil, olaylara nasıl tepki verdiğimize bağlı olduğunu öğretirler.
Kadınlar için bu güçlendirici bir bakış açısıdır. Başkalarının ne düşündüğünü veya ne yaptığını kontrol edemezsiniz, ancak onlara nasıl tepki vereceğinizi kontrol edebilirsiniz. Stoacılığın bir diğer kilit unsuru da erdem kavramıdır. Stoacılar bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülülüğü kapsayan erdemli bir yaşamın mutluluğa giden gerçek yol olduğuna inanmışlardır. Günümüz kadınları için bu güçlü bir kılavuz olabilir. Otantik bir şekilde yaşamak ve kendi değerleri ve inançları doğrultusunda seçimler yapmak. Stoacılık ayrıca kendi üzerine düşünmenin ve kişisel gelişimin önemini vurgular. Meditasyon, günlük tutma ve farkındalık egzersizleri gibi günlük uygulamalar yoluyla kadınlar daha derin bir anlayış geliştirebilir ve en derin inançlarıyla uyumlu bir yaşam sürmeleridir. Stoacılığın bir diğer önemli unsuru da olanı kabul etmektir. Bu, ne olabileceğine veya ne olması gerektiğine odaklanmak yerine gerçekliği olduğu gibi kabul etmek anlamına gelir. Bu bakış açısı özellikle kadınlar için özgürleştirici olabilir. Çünkü onları gerçekçi olmayan beklentilerden ve mükemmel olma baskısından kurtulmak anlamına gelir. Son olarak Stoacılık topluluğun ve başkalarıyla bağlantı kurmanın önemini öğretir. Stoacılar, kişisel bağımsızlığın değerini vurgularken insanların bir topluluk içinde yaşayan sosyal varlıklar olduğunu da kabul ederler. Kadınlar için bu derin ve destekleyici ilişkiler kurmanın yanı sıra hem kişisel bağımsızlığı hem de başkalarıyla ilişkiyi geliştirmek için değerli bir perspektif sunar. Kısacası stoacılık kadınlara tatmin edici ve anlamlı bir yaşam sürmeleri için güçlü bir temel sunar. İnsanın kontrol edemediği şeyleri kabul etmesi, erdemin peşinden gitmesi, kendini yansıtma, gerçekliği kabul etme ve topluluk oluşturma pratiği kadınlara derin bir içsel güç ve dinginlik kazandırabilir. Bu bölümde stoacılığın temellerini öğrendiniz ve bu bilgiler sonraki bölümler için bir zemin oluşturacaktır. Stoacılık pratiğinin karşılaştığınız zorluklar ne olursa olsun sizi güçlendirebilecek ve size rehberlik edebilecek bir yol olduğunu unutmayın. Bölüm 2. Duygusal dayanıklılık. Stoacı ilkeler zorluklarla başa çıkmada bizi nasıl destekler? Zorluklardan geri dönebilme becerisi Stoacı felsefenin önemli bir parçasıdır.
Özellikle birden fazla sorumluluğu olan kişiler için çok değerli bir bakış açısı sunar. Bu bölümde Stoacı öğretilerin duygusal dayanıklılık geliştirmeye nasıl yardımcı olduğu ele alınmaktadır. Stoacılık, olaylar ile onlara verdiğimiz tepkiler arasında ayrım yapmanın önemini vurgular. Bu yaklaşım, durumlara bağımsız bir perspektiften bakmamızı ve tepkilerimiz hakkında bilinçli kararlar vermemizi sağlar. Bu yaklaşım, durumlara mesafeli bir perspektiften bakmayı ve tepkilerimiz hakkında bilinçli kararlar vermeyi mümkün kılar. Duygu ve düşüncelerimizin çoğu zaman dış etkenlerden bağımsız olduğu gerçeğinin farkındalığını artırmakla ilgilidir. Bir diğer kilit unsur ise amor fati olarak bilinen yaşamı olduğu gibi kabul etmek ve takdir etmektir. Bu tutum zorlukları engel olarak değil, kişisel gelişim yolunun bir parçası olarak görmeye yardımcı olur. Zorluklardan korkmak veya kaçınmak yerine onları fırsat olarak gören bir tutumu teşvik eder. Stoacılık aynı zamanda şimdi ve burada yaşama becerisini de vurgular. Şimdiki ana odaklanarak gelecekle ilgili korkular ve geçmişle ilgili pişmanlıklar en aza indirilebilir. Bu, bilinçli bir yaşam tarzını teşvik eder ve stresi azaltmaya ve genel refahı artırmaya yardımcı olur. Cesaret ve azim de stoacı düşüncenin merkezinde yer alır. Bu erdemler, kendi değerlerinizi ve hedeflerinizi gözden kaçırmadan zor zamanları atlatmak için çok önemlidir. Zorluklara ve korkulara rağmen kararlı kalmanızı ve kendi yolunuzda ilerlemeye devam etmenizi teşvik eder. Özetlemek gerekirse, stoacılık duygusal dayanıklılığı güçlendirmeye yardımcı olan bakış açıları ve düşünme biçimleri sunar. Olaylar ve tepkiler arasında bilinçli bir ayrım yaparak, kaderi kabul ederek, şimdi ve burada yaşamak ve cesaret ve azim geliştirmek, zorluklarla sükunet ve güçle yüzleşmeyi öğrenebiliriz. Duygusal dayanıklılığın sürekli uygulama ve düşünme yoluyla gelişen bir beceri olduğunu unutmayın. Bölüm 3. Kendi kaderini tayin etme ve bağımsızlık. Stoacı özerklik görüşü. Kendi kaderini tayin etme ve bağımsızlık, Stoacı felsefenin merkezi yönleridir. Bu kavramlar, cinsiyet veya koşullardan bağımsız olarak herkese kendi kaderini tayin edebileceği bir yaşam sürme fırsatı verir. Bu bölüm, özerk bir yaşam için bu kavramların önemine adanmıştır. Stoacılık, gerçek özgürlük ve özerkliğin içten geldiğini aktarır.
Bu, dış koşullara bağlı olmak yerine kişinin kendi düşünceleri ve duyguları üzerinde kontrol sahibi olmasıyla ilgilidir. Bu içsel özgürlük dış etkiler tarafından yönlendirilmek yerine kişisel değerlere ve inançlara dayalı kararlar almayı mümkün kılar. Stoacı öğretinin önemli bir yönü de kişisel sorumluluğa yapılan vurgudur. Bu, kendi hayatınızın sorumluluğunu almak ve kendinizi koşulların kurbanı olarak görmemekle ilgilidir. Bu, zorlukların kişisel gelişim için fırsatlar olarak görüldüğü proaktif bir tutumu teşvik eder. Stoacılar aynı zamanda gerçek hoşnutluk ve mutluluğun dışsal başarılar veya mülkiyet yoluyla değil, kişinin kendi karakterini geliştirmesi ve yetiştirmesi yoluyla mümkün olduğuna inanırlar. Bu, insanları kendilerine yatırım yapmaya, kendi güçlü yönlerini fark edip kullanmaya ve zayıf yönleri üzerinde çalışmaya teşvik eder. Stoacılık ayrıca kişinin hayatını rasyonel ilkelere göre şekillendirmesinin önemini vurgular. Bu, akıl ve mantığa dayalı kararlar almak ve dürtüsel duygular veya kısa vadeli arzular tarafından yönlendirilmemek anlamına gelir. Bu da dengeli ve iyi düşünülmüş bir yaşam tarzına yol açar. Kendi kendine yeterliliği geliştirmek bir diğer önemli noktadır. Sahip olduklarınızla yetinme ve sürekli daha fazlası için çabalamama becerisini kapsar. Bu da hoşnutluk ve iç huzur duygusunu teşvik eder. Özetlemek gerekirse, stoacılık, kendi kaderini tayin etme ve bağımsızlığı teşvik etmek için değerli içgörüler ve uygulamalar sunar. İçsel özgürlüğü geliştirerek, kişisel sorumluluk alarak, karakter gelişimine odaklanarak, akılcı davranışlar ve kendi kendine yeterliliğin geliştirilmesi sayesinde özerk ve tatmin edici bir yaşam sürdürebiliriz. Özerkliğin izole bir şekilde hareket etmek anlamına gelmediğini, aksine kararlar almak anlamına geldiğini unutmayın. Bölüm 4. Stoacılık ve Kadınlar İçin İlişki Kurma Sanatı. Bu bölümde kadınların stoacı ilkeleri ile aile ve partner ilişkilerini zenginleştirmek için nasıl kullanabileceklerini araştırıyoruz. Sadece sıralamak yerine bu öğretilerin günlük hayata derinlemesine entegrasyonuna odaklanıyoruz. Stoacı dinginlik bir erdemden çok daha fazlasıdır. Bir yaşam biçimidir. İlişkilerde kadınların çatışmaları tehdit olarak değil, büyüme ve anlayış fırsatları olarak görmelerini sağlar. Dürtüsel tepki vermek yerine dinginlik bizi duraklamaya ve bilgelikle karşılık vermeye davet eder. Stoacılığın kişinin kendi tepkileri üzerindeki kontrolüne yaptığı vurgu, öz sorumluluk ve güçlenme alanı açar. Kadınlar için bu, ilişkilerinde şekillendirici rolünü üstlenmek anlamına gelir. Başkalarını değiştirmeye çalışmak yerine kişinin kendi duygusal zekasını ve olgunluğunu geliştirmesine odaklanılır.
İlişkilerde anlayış sadece bir hedef değil, devam eden bir süreçtir. Bu, herkesin kendini özgürce ifade edebileceği bir ortam yaratmakla ilgilidir. Stoacı ilkeleri uygulayan kadınlar, kalıpların dışında düşünmeyi öğrenir ve ilişkinin büyük resmini dikkate alır. Bu da kalıcı uyum ve bağlantının anahtarıdır. Stoacılıkta açık iletişim bir sanat biçimidir. Cesaret, dürüstlük ve dinlemeye istekli olmayı gerektirir. Kadınlar için bu, bir yandan ihtiyaçlarını açıkça ifade ederken, bir yandan da eşlerinin ve aile üyelerinin ihtiyaçlarına ve görüşlerine alan bırakırlar. Stoacılıkta kendi kendine yetme pratiği, ilişkilerde yeni bir tür bağımsızlığa yol açar. Bu pratiği benimseyen kadınlar güçlerini ve tatminlerini kendi içlerinde bulurlar. Bu da ilişkilerinde dengeli bir dinamiğe yol açar. Birbirlerini destekleyen ama birbirlerine bağımlı olmayan partnerler haline gelirler. Genel olarak stoacılık, kadınların ilişkilerini daha derin ve anlamlı bir düzeye taşımaları için zengin bir bilgelik sunar. Mesele sadece bu ilkeleri bilmek değil, aynı zamanda gerçek bağlantı, anlayış ve sevgiyi teşvik etmek için bunları günlük etkileşimlerinize dokumaktır. Unutmayın ki her ilişki stoacı uygulamalarla beslenip güçlendirilebilen, yaşayan ve gelişen bir yapıdır. Bölüm 5. İşyerinde Stoacılık. Kadınlar için güçlendirme ve başarı. Bu bölümde stoacı ilkelerin kadınları hem kişisel başarıya hem de içsel tatmine ulaştırmak için profesyonel yaşamlarında nasıl destekleyebileceğini araştırıyoruz. Bu, zamansız öğretilerin modern iş yerine nasıl entegre edilebileceğine bakıyoruz. Stoacı dinginlik profesyonel ortamda güçlü bir araçtır. Kadınların stresli durumlara sakin ve düşünceli bir şekilde yaklaşmalarını sağlar. Zorluklar karşısında bunalmak yerine soğukkanlılığı proaktif ve ihtiyatlı davranmak için bir güç kaynağı olarak kullanırlar. Öz sorumluluk özellikle profesyonel bağlamda önemlidir. Stoacı ilkeleri uygulayan kadınlar kariyerlerindeki ana aktörlerin kendileri olduğunun farkındadır. Gelişimleri ve ilerlemeleri için sorumluluk alırlar ve başkalarının kendi değerlerini fark etmesini beklemezler. Bu tutum özgüveni ve inisiyatifi teşvik eder. Profesyonel hayatta stoacılık aynı zamanda meslektaşlara ve üstlere karşı anlayış ve şefkat göstermek anlamına da gelir. Bu ilkeleri uygulayan kadınlar güçlü ilişki ağları kurar ve olumlu bir çalışma ortamına katkıda bulunurlar.
İşbirlikçi ve destekleyici bir ortamın herkesin başarısına katkıda bulunduğunun farkındadırlar. Profesyonel bir ortamda açık iletişim esastır. Metanetle iletişim kuran kadınlar bunu açıklık, dürüstlük ve saygıyla yaparlar. Fikirlerini ve endişelerini işbirliğini teşvik edecek ve yanlış anlamaları en aza indirecek şekilde sunarlar. İş yerinde stoik öz yeterlilik, hırstan vazgeçmek anlamına gelmez, kişinin kendi performansında ve büyümesinde huzur bulma anlamına gelir. Bu uygulamayı benimseyen kadınlar başarı için çabalarlar. Ancak değerlerini yalnızca mesleki başarı açısından tanımlamazlar. Özetle stoacılık, profesyonel hayattaki kadınlara hem başarıya hem de kişisel tatmine ulaşmaları için bir çerçeve sunar. Soğukkanlılık, öz sorumluluk, anlayış, açık iletişim gibi stoacı ilkeleri uygulayarak öz yeterlilikle hem zorlu hem de ödüllendirici bir kariyer inşa edebilirler. Unutmayın ki profesyonel yolculuğunuz değerlerinizin ve arzularınızın bir yansımasıdır ve stoacı bilgelikle zenginleştirilebilir. Bölüm 6. Stoacılık ve özbakım, kadınlar için uyumlu bir denge. Bu bölümde kadınların stoacı ilkeleri uygulayarak özbakım ve günlük yaşamın talepleri arasında nasıl bir denge kurabileceklerine bakıyoruz. Stoacı bilgeliğin kadınları tatmin edici ve dengeli bir yaşam sürme konusunda nasıl destekleyebileceğini keşfediyoruz. Stoacı dinginlik, kişisel bakımın temel unsurlarından biridir. Kadınların stresli durumlarla sakin ve merkezlenmiş bir tutumla yüzleşmelerini sağlar. Günlük yaşamın çalkantılarına kapılmak yerine dinginliği kullanarak sakin ve aklı başında bir alan oluştururlar. Öz bakım bağlamında öz sorumluluk, kişinin kendi esenliğini destekleyen bilinçli kararlar alması anlamına gelir. Stoacı ilkelerle yaşayan kadınlar kendilerine öncelik vermenin öneminin farkındadır. Sağlıklarını, mutluluklarını ve kişisel gelişimlerini destekleyen faaliyetler için zaman ayırırlar. Stoacılık aynı zamanda kadınlara kendi sınırlarını ve ihtiyaçlarını anlamayı öğretir. Bu öğretileri uygulayan kadınlar bedenlerinin ve zihinlerinin sinyallerini dinlemeyi ve buna göre hareket etmeyi öğrenirler. Öz bakımın kendine düşkünlük değil, sağlıklı bir yaşam tarzının önemli bir parçası olduğunu bilirler. Kendi ihtiyaçlarınız hakkında açık iletişim kurmak da aynı derecede önemlidir. Metanetle iletişim kuran kadınlar bunu ilişkilerini güçlendirirken sınırlarına saygı gösterecek şekilde yaparlar. Desteğe ihtiyaç duyduklarında ya da kendilerine yer açmak istediklerinde bunu açıkça ve saygılı bir şekilde ifade edebilirler.
Öz bakım alanında kendi kendine yeterlilik, kendi içinde iç huzuru ve barışı bulmak anlamına gelir. Bu uygulamayı benimseyen kadınlar dış onaylara daha az bağımlı olurlar. Bunun yerine kendi faaliyetlerinde ve düşüncelerinde neşe ve tatmin bulurlar. Özetle, stoacılık kadınlara öz bakım için değerli bir çerçeve sunmaktadır. Sükunet, öz sorumluluk, öz anlayış, açık iletişim ve öz saygı uygulamaları sayesinde içsel memnuniyetin takipçisi olarak hem tatmin edici hem de dengeli bir yaşam sürdürebilirler. Kendinize özen göstermenin bile bencillik değil, sağlıklı ve üretken bir yaşam için gerekli bir temel olduğunu unutmayın. Bölüm 7. Stoacılık ve İş Yaşam Dengesi. Kadınlar için stratejiler. Bu bölüm, kadınların sağlıklı bir iş-yaşam dengesi kurmak için stoacı ilkeleri nasıl kullanabileceklerine odaklanmaktadır. Stoacı bilgeliğin hem profesyonel hem de kişisel yaşamınızda sağlığınızdan ve kişisel mutluluğunuzdan ödün vermeden başarılı olmanıza nasıl yardımcı olabileceğini keşfediyoruz. Stoik dinginlik hem işte hem de evinizde stres ve baskı ile başa çıkmanın önemli bir parçasıdır. Bu tutum kadınların zorluklarla bunalmadan başa çıkabilmelerini sağlar. Bir adım geri çekilmeyi ve durumlara açık ve sakin bir zihinle yaklaşmayı öğrenirler. Öz sorumluluk, iş ve özel hayatı dengelemede çok önemlidir. Stoacı ilkeleri uygulayan kadınlar hayatlarını şekillendirmekten kendilerinin sorumlu olduğunu bilirler. Biri için diğerini feda etmeden hem profesyonel hem de kişisel hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olacak sınırlar ve öncelikler belirlerler. Kendi ihtiyaçlarını ve sınırlarını derinlemesine anlamak da bir başka stoacı unsurdur. Bu uygulamayı yaşayan kadınlar enerjilerini ve zamanlarını etkin bir şekilde yönetebilirler ve rahatlamak ve kendilerini yansıtmak için düzenli olarak mola vermelidirler. Açık iletişim kurma becerisi hayatın her iki alanında da çok önemlidir. Açık ve dürüst bir şekilde iletişim kuran kadınlar hem profesyonel hem de iş hayatlarındaki beklentilerini daha iyi ifade edebilirler ve özel yaşamlarında bu sayede yanlış anlamaları ve çatışmaları en aza indirebilirler. Stoacılıkta kendi kendine yeterlilik, kişinin kendi içinde huzur bulması anlamına gelir.
Bu tutumu benimseyen kadınlar her alanda mükemmel olma baskısından daha az etkilenirler. Yaptıkları işte tatmin bulurlar ve kendi değer ve inançlarına dayalı bir denge için çabalarlar. Özetlemek gerekirse, stoacılık kadınlara uyumlu bir iş-yaşam dengesi elde etmeleri için etkili stratejiler sunar. Dinginlik, öz sorumluluk, kendilerini daha derinlemesine anlama, açık iletişim ve kendi kendilerine yetebildiklerinde herhangi bir alanda aşırıya kaçmadan tatmin edici bir yaşam sürdürebilirler. Dengenin mükemmel bir denge değil, bireysel ihtiyaçlarınıza ve hedeflerinize uygun bir yaşam biçimi bulmakla ilgili olduğunu unutmayın. Son düşünceler. Stoacılığın dünyasına ve kadınların yaşamlarındaki uygulamalarına yaptığımız yolculuğun sonuna gelmiş bulunuyoruz. STOA okulu bizi bugün Stoacı felsefenin kadınları hayatın farklı alanlarında nasıl güçlendirebileceği ve destekleyebileceği konulara bir keşif turuna çıkardı. Stoacılığın temellerinden ilişkilerde, profesyonel yaşamda, kişisel gelişimde ve iş-yaşam dengesinde bu kadim bilgeliğin nasıl çağdaş ve güncel kaldığını keşfettik. Stoacılık, kadınlara zorluklarla başa çıkmak, güçlerini ve bağımsızlıklarını beslemek ve tatmin edici yaşamlar sürmek için yardımcı olabilecek pratik araçlar ve bakış açıları sunuyor. Stoacılığın katı bir kurallar bütünü değil, bireysel yaşam koşullarına uyarlanabilir esnek bir rehber olduğunu vurgulamak önemlidir. İlkelerini uygulamak pratik, derinlemesine düşünme ve bazen de sabır gerektirir. Ancak ödülleri kişinin kendisini daha iyi anlaması ve daha tatmin edici bir hayattır. Bu ödevden keyif aldıysanız ve Stoacı felsefe hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız lütfen bu kanala abone olun. Desteğiniz değerli içerikleri paylaşmaya devam etmemizi ve kişisel gelişim yolunda birlikte ilerlememizi sağlıyor. Bu yolculuğun bir parçası olduğunuz için teşekkür eder, Stoacılığın yolunuzda size eşlik etmesini ve destek olmasını dileriz.